Mensupları, sayın basın mensupları, değerli halklarımız. Öncelikle Halkların Demokratik Partisi Hukuk ve İnsan Hakları Komisyonu olarak tüm halklarımıza geçmiş olsun diliyoruz, başımız sağ olsun diyoruz. Değerli halklarımız, 6 Şubat 2023 tarihinde sabaha karşı AFAD verilerine göre Pazarcık, Maraş merkezli 7.7 şiddetinde, 9 saat sonra da Elbistan merkezli 7.6 şiddetinde iki büyük depremle Türkiye tarihinin en büyük doğal afeti gerçekleşmiştir. Deprem ülkemizde Maraş, Hatay, Adıyaman, Malatya, Elazığ, Antep, Urfa, Diyarbakır, Adana, Osmaniye ve Kilis illerinde yüzlerce ilçe ve köylerde büyük yıkıma ve ağır kayıplara sebep olmuştur. Suriye'de de Afrin, Halep, İdlib gibi birçok kentte ağır yıkım ve ölümlere sebep olmuştur. Depremden sonra depremzedelerin yiyecek ve giyecek gibi temel ihtiyaçları Türkiye'nin dört bir yanından gönderilen erzaklarla karşılanmıştır. Uzak yakın demeden farklı şehirlerden deprem bölgesine giden insanlarımız ve depremden sağ çıkmayı başarmış yurttaşlarımız kendi çabalarıyla yüzlerce kişiyi göçüğün altından çıkartmışlardır. Devletin ve onu temsil eden siyasi iktidarın yapması gerekeni, siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşların, dernek ve vakıfların, her bir insanımızın ayrı ayrı bütün Türkiye halklarının büyük bir çabası ve dayanışmasıyla gerçekleştirildiğine tanık olduk. Üzücüdür ki siyasi iktidar elindeki yetkileri, devletin olanaklarını enkaz altındaki insanlarımızı kurtarma ve hayati önemdeki organizasyonu gerçekleştirme ve yönetme için kullanmamıştır. Ne yazık ki binlerce insanımız enkazların altında hayatını kaybetmiştir. Kriz merkezimize gelen bilgilerden hala enkaz altında yaşam mücadelesi veren insanlarımız olduğu bilgisi gelmektedir. Siyasi iktidarın, bu ülkeyi yönetenlerin Hatay, Maraş, Adıyaman gibi birçok şehrin tamamının yıkılması, binlerce insanın hayatını kaybetmesi, binlercesinin fiziken ve psikolojik olarak ağır yaralanmasında büyük payı ve suç ortaklığı vardır.
Büyük bir ranta dönüştürdüğü denetimsiz inşaatlar, imar afları, tarım bölgelerinin imara açılması, depreme uygunluk denetiminin yapılmaması, hatta yapılmış gibi gösterilerek raporların hazırlanması ve onaylanması ve bu süreçleri yürüten herkesin o müteahhitlerle birlikte ortak bir sorumluluğu oldu. Bu cinayetlerde, bu büyük katliamda ortak sorumluluğu olduğu açıktır. Halklarımız bilmelidir ki Parti Hukuk Komisyonumuz dahil ülkenin tüm onurlu hukukçuları bu halklara karşı işlenen bu suçların takipçisi olacaktır. Arama kurtarma çalışmaları, depremzedelerin barınma, yiyecek gibi ihtiyaçlarının tamamı neredeyse halkımız tarafından karşılanmaktadır. Siyasi iktidar suçunu gizlemek ve gerçek sorumluların ortaya çıkmasına engel olmak, böyle bir felaketi fırsata çevirmek amacıyla hukuk dışı bir şekilde önce OHAL ilan etmiştir. Vekillerin birçoğunun kurtarma ve yardım faaliyeti için afet alanında olduğu bir dönemde OHAL kararnamesini meclis onayına sunmuştur. Suçunu ve suçlara ortaklığını, deprem ve sonrasında yaşananları yönetememe krizini gizlemeye, toplumda oluşan tepkileri sindirerek durdurmaya çalışan AKP ve MHP iktidarı dikkatleri farklı bir yöne çekmektedir. Tek adam rejiminin sonuçlarından biri olan OHAL ilanının gerekçesi Cumhurbaşkanı tarafından bölgedeki hırsızlık ve yağma olayları olarak açıklanmıştır. AKP sözcüsü de yağmacılara karşı acımasız olacaklarını belirtmişlerdir. İlk andan itibaren ırkçı bir milletvekili, iktidar yanlısı sosyal medya kullanıcıları, troller ve yine iktidara yakın basın organları tarafından Suriyeli mülteciler hırsız ve yağmacı olarak gösterilmişlerdir. Yağma haberleri ile algı ırkçı bir zemine çekilmeye çalışılmaktadır. Kriz merkezlerimizde bölgeden gelen haberler, yağma haberlerinin abartıldığı, şu an birçok insanımızın enkaz altında olduğu, çıkarılan cenazelerin defin işlemlerinin yapılamadığı, cenazelerin hayvanlar tarafından parçalandığını, hala yardım faaliyetlerinin gerçekleştirilmediğini, çadırların olmadığını belirtmektedir. Öncelik halkımızın kurtarılması ve güvenliğidir. Ancak iktidar yağma haberleriyle yürüttüğü tüm hukuk dışı süreçleri meşrulaştırmaya çalışmaktadır. Hukuki güvenliği ortadan kaldıran, yargısal süreçleri ikinci hale getiren açıklamaların tamamı saldırganları cesaretlendirmiştir. Türkiye'de uzun bir süredir yabancı düşmanlığı üzerine inşa edilen ırkçı politikanın da etkisiyle bir kesim tarafından hedef gösterilen mülteci ve sığınmacılara karşı da kamu gücünü elinde bulunduran, aslında can ve mal güvenliğini sağlamakla yükümlü kolluk ve sırtları sıvazlanan ırkçılar tarafından işkence ve eziyet suçları işlenmektedir. Halkımızın kurtarılması için, halkımıza yardım için kolluk güçlerini kullanmayan iktidar, işkence ve eziyet suçları için, halkımızı sindirme ve baskı uygulamak için kolluk güçlerini kullanmaktadır. Kriz merkezlerimize gelen görüntü, video ve fotoğraflar bu suçları ispat eder şekildedir. Bu suçları işleyenler işledikleri suçların görüntülerini pervasızca sosyal medyada yayınlamaktadırlar. Makbul suçlu olarak kabul edilen mültecilerin can güvenliği siyasi iktidar eliyle ortadan kaldırılmakta, herkese ve her kesime karşı korkutma ve sindirme yöntemi olarak kabul ettirilmeye çalışılmaktadır. Deprem bölgesinden iletilen bilgilerde kayıtsız gözaltı ve işkence vakaları tarafımıza iletilmektedir. Afet nedeniyle toplumda oluşan tepkiyi bastırma, sindirme ve oluşan dayanışma ruhunu yıpratmanın amaçlandığı açıktır. Sayın basın mensupları, basına düşen görüntüler münferit olaylar olarak değerlendirilemez. Bu yaşananlar izlenen politikaların, desteklenen ve cezasız bırakılan suçların sonucudur. Hala halkımızın büyük bir yardıma ihtiyacı varken yardım tırlarımızın engellendiğine dair bilgiler gelmekte. Alanda çalışan, kurtarma ve yardım faaliyetlerinde bulunan sivil toplum kuruluşlarının taciz edilmeye başlandığına dair bilgiler gelmekte. Yardımları engelleyici her türlü tutum ve davranış hasarın artmasına ve insanların yaralarının derinleşmesine yol açmaktadır.
Türkiye siyasi tarihine kara leke olarak geçen katliamlar tıpkı bugün tanık olduğumuz siyasi provokasyonlarla gerçekleştirilmiştir. Bugün mültecilere karşı gerçekleştiren siyasi iktidarın söylemleri ve OHAL bahanesiyle desteklenen, ırkçı kişi ve grupların siyasi provokasyonlarıyla da tetiklenen, kimi kolluk kuvvetlerinin dahil olduğu suçlar Türkiye halklarına hiç kimsenin güvende olmadığı mesajını verme çabasıdır. Afet sonrası oluşan dayanışma ve birlik ruhu yıpratılmaya çalışılmaktadır. Korku ve sindirme politikalarıyla oluşan tepkinin yansımaması sağlanmaya çalışılmaktadır. Bizler ve halklarımız bu yaşanan felaketin suçlularını biliyoruz. Bu yaşanan felaketin sadece bir doğal felaket olmadığını biliyoruz. Sayın basın mensupları ve halkımız, işkence görüntüleri ne yazık ki üzücüdür, endişe vericidir. İşkencenin insanlık suçu olduğunu, ırkçılığın insanlık suçu olduğunu bir kez daha belirtiyoruz. Hiçbir bir koşulda işkenceye, ırkçı söylem ve tutumlara sessiz kalınamaz, hiçbir şekilde kabul edilemez ve cezasız bırakılamaz. Irkçılığı bu ülkenin politikası haline getirenler, önce sebep olduğunuz bu ölümlerin, enkaz altında bıraktıklarınızın ve bu cinayetlerin hesabını verin. Bu ülkenin savcıları, basına yansıyan görüntüler ve ihbar edilen işkence suçları için hızlıca soruşturma başlatmalılar. Bu halka karşı sorumlular. İktidara karşı değil, halklarımıza karşı sorumlular. Bu afete sebep olanlar, bu afetin sonuçlarından sorumlu olanlar hakkında soruşturma başlatılmalıdır acilen. Suç işleyen kolluk ve kamu görevlileri acilen açığa alınmalıdır. İşkence ve kötü muamele uygulayanlara hızlıca müdahale edilmelidir. Halklarımız bilmelidir ki bu hukuk tanımaz düzenin yarattığı enkazı hep birlikte ellerimizle kaldırdığımız gibi yine o birleşen ellerimizle insanlarımızın hak ettiği düzeni hep birlikte kuracağız.